Üçüncü soruda Y ohmluk dirençten geçen akımı Thevenin veya Norton teoremi yardımıyla bulunuz demiş. Yani Norton yapacak olursak eğer şöyle bir şey yapacağız. Bu Y ohm'u sileceğiz. Burayı bağlayacağız. Buradan geçen akımı bulacağız. Thevenin yapmak istersek de bunu açacağız. Y ohm'u A ve B uçları arasındaki gerilim bulacağız. Şimdi A ve B uçları arasındaki gerilim bulsak nasıl olur? Güzel olur. Akım bulsak nasıl olur? Akım 4 tane şeyli olur. 4 çevreli olur. 3 çevreli olsun. Thevenin'le çözelim. Şimdi şunu şöyle alalım o zaman. Nasıl alacağız bunu? Şöyle. Şurayı alayım. Şuraya aldım. Ondan sonra Y ohm'u buradan sileceğim. Sileyim. Şöyle Y ohm'u da sileyim. Ha, çok güzel oldu. Daha sonra buraya şöyle boyayalım. Tamam. İyi bir şey oldu. Şimdi A ve B arasındaki gerilim nedir burada? Şöyle gideriz. 3 ohmluk dirençten geçen akım çarpı 3 ohm. 4 ohmluk dirençten geçen akım çarpı 4 ohm. Bize VAB'yi verir. Bunları nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Hemen şuradan çevremizi yapacağız. Çevre 1, çevre 2, çevre 3. I1'in denklemini yazalım hemen. Birinci çevremizin denklemini yazalım. 3 ohm artı 0 I2, çünkü ortak direnç yok. Artı 0 I3, ortak direnç yok. Eşittir. Burası artı eksi V olduğu için bu akım kaynağı artı 3 ohm çarpı I1 eksi V olduğu için burada karşı tarafa normal V olarak atarız. Karşı tarafa atarken işaret değiştirecek için. I2'de de aynı mevzu olacak. I1 ile ortak direnç var mı? Yok. 0 I1 artı 18 ohm var. 18 I2 eksi 12 I3. Ortak direnç 12, yönleri de ters. Şimdi bunda da işte böyle gelirken artı V'yi karşıya attığım zaman eksi V olarak gidecek. Üçüncü direncimize bakalım. I3, I0 ile ortak, I1 ile ortak direnç yok. I2 ile eksi 12 var. I3 ile 16 var. Yani kendi kendine. Ha, bu nasıl 16 yazmış? Eşittir. Artı 92 volt. Karşıya attık eksi 92. Şimdi her şey iyi güzel. I1 eksi I2'yi biliyoruz. Artık bunu da önceki iki soruyu çözdüğümüz gibi çözeceğiz. Yani V değerlerini bulmak için önce I1 Hah. Şöyle yapacağız. 3 0 0 0 18 eksi 12 0 eksi 12 16. Aslında bunu yapmaya gerek yok ki. Var mı? Bakın bir var mı? Hemen bakalım. Şimdi çünkü 0 i2 0 i3 bunlar gider. V'yi 3 çarpı i1 olarak bulursun. Şimdi yani şöyle bir şey bulursun buradan. V'yi 3 çarpı i1 buldun ya. Buraya yazdın. Eksi 3 çarpı i1 oldu. Burası karşıya attın. Artı 3 çarpı i1. Yani 3 i1 artı 18 i2 eksi 12 i3 eşittir 0. Bir de böyle bir denklemimiz oldu. He. Yani yok. Bu da uğraştırıcı. Ben böyle tık tık çıkar mı acaba diye dedim. Tamam. Hemen determinantları bulalım o zaman. Şuradan yani siteden bakalım. Determinantımız neymiş? 432. Ana determinantımız bu 432. Şimdi üstüne yazacağız. I1 eksi I2 idi. I1 yerine yazalım hemen sağdaki değerlerimizi. V eksi V eksi 92. Determinantımız ne çıktı? 144 oldu. Şimdi yan tarafı da bulacağız. I2'yi de bulacağız yani. Şöyle yapalım. V eksi V eksi 92. Determinant bul dedik. Eksi 48V eksi eksi olduğu için artı oldu bu. 48V artı 3312. Bunlar neye eşit? 12 ampere eşit. Hemen şimdi şuradan değerlerimizi hesaplayalım. 12 çarpı 432 5148. 5148 eksi 3312. 3312 buradaydı. Bu tarafa attık. Tamam. Şimdi bir de 144 artı 48 kaç yapıyor? 52, 92, 192 mi? Aynen. Bölü 192. V değerimiz 9.75'miş. V eşittir 9.75. Şuna bir bakayım. Şunu bir kontrol edeyim de. 144 144 artı 48 192. Tamam. V'miz 9.75'miş. Şimdi I3'ü, şimdi I1'i bulduk. Hemen 9.75 I1 yerine yazarsak I1 neydi? 144 volt bölü 432 olan kısım I1. 9,75 çarpı 144 bölü 432. I1 neymiş? 3.25 amper. 3.25 amper.
Şöyle bir 3.25 amper. I3 neymiş? I3 de yerine yazınca bulacağız. Niye? Çünkü determinantını hesaplamadık. Şurada V eksi V eksi 92. V kaç? 9.75 eksi 9.75 eksi 92. Determinantı bul dedik. Eksi 5319. Bunu da 412'ye böleceğiz. 432'ye. Eksi 5319 bölü 432. Eksi 12.3125 amper. Eksi 12.31 amper yazayım şuraya. Şimdi I1 bu, I3 bu. Değil mi? Aynen. Şimdi VAB'ye geldik. VAB. Geldim. Eksi 3.25 çünkü yönü ters. Çarpı 3 artı. Şimdi I3 de normalde eksi 12 ya. Bir de eksisi gelecek buradan. Eksi artı. Eksi eksi artı yapacak. Artı 12.31 çarpı 4. Şimdi bunu da hesaplarsak hemen hesaplayalım. 12.31 çarpı 4. 9,24. 3.25 miydi? Aynen. Parantez yok mu ya bunda? Nasıl hesap makinesi? Eksi 3,25. Tamam, 3 kere elimle yazayım bari o zaman. Eksi 3,25. Eksi 3,25. Kaç çıktı? 39.49 volt. 9.49 volt. Şimdi bu ne? Bu VAB geldi. VTV'nin yani. VTH. Şimdi bir de bu şeyde RTH'ı bulmamız lazım. Onu nasıl buluyorduk? Akım kaynaklarını açık devre, gerilim kaynaklarını kısa devre yapıyoruz. Yapalım onu da şurada. Şunu alayım. Gel bakalım. Allah. Gel. Heh. Şimdi şuraya kısa devre yapacağız. Şöyle sildim burayı. Şöyle şununla boyadım. Bir de şununla şöyle çizdim. Heh, iyi oldu. Çok güzel oldu. Ondan sonra bir de şurayı da yapacağız. Şurayı da şöyle seçtim ve sildim. Boyadım. Tamam. Şimdi burada A ve B uçlarını yok etmeden direnç hesaplamamız lazım. Y ohm'da yok. Pardon, şu yok. Şunu da açık devre yapacağız. A ve B uçlarını yok etmeden nasıl yaparız? Şimdi nasıl yaparız? 12 ile 4 paralel yine burada. Aralarında hiçbir şey yok. Şurada bir 3 ohm oluşur. Şöyle olur bu bizim şey. Şuraya çizeyim artık. Bunu daha fazla çıkarıp bölmeyelim. Şimdi şuradan 6 ohm var. İçinde 3 ohm var. Daha sonra 4'te 12'yi de 3 yaptık ya. Şöyle bir 3 ohm oldu ya. Bunu da şöyle çevirirsek saat yönü tersinde. Şuraya mesela şöyle hani 3 ohmmuş gibi yazarsak. Burada da bir 6 ohm olursa böyle. Oraya yapacağım dedim. Buraya yaptım yine.
B ucumuz neresi olur? B ucu ta şurası olmuş olur. B ucunu daha kaybetmedik. A ve B ucumuz daha duruyor. Yani şöyle şuraya bir daha çizeyim. Şimdi ne yaptık? 6 ohm burası. 4 ile 12 paraleldi. 3 geliyordu. 3 ohm burası. 3 ohm da burada var. Tamam. 3 ile 3 seri. Birbirini toplarsak 6 ohm yapar. Yani şurada şöyle bir 6 ohmluk direnç olur. Diğerlerini sileriz. B noktası hala burası. B noktasını daha kaybetmedik. 6 ohmla 6 ohm paralel 3 ohm gelir. B noktası hala orada olur. B ve A. Burası da 3 ohm olur. Neyi yanlış yaptık ki acaba ya? Ta 12 volt çıktı. Bakalım hemen. Yanlış yapmamışız. Ben yanlış sanmışım. Şimdi şeyi bulduk. VTV'ni bulmuştuk. Thevenin devresini şuraya bir çizelim. Ben yani yanlış yaptığımı sandığım yeri de söyleyeyim. 39.49 volt. Şimdi burada bizim bir gerilimimiz olacak. 3 ohm. AB. Şimdi ben 39 bölü 3 yaptım. İşte 13 çıktı aşağı yukarı. 13 amper geçmeyecek devremden diye hesapladım ama yanlış hesapladım. Şimdi burada hani biz sonucu bildiğimiz için bunun yanlış olabileceğini düşünüyorum. Y ohmluk direncimizi buraya koyarsak Y ohmluk direncimiz neydi? 23 ohm. Şimdi biz birinci ve ikinci soruda bulduğumuzda 1.52 amper bulmuştuk şeyi. Nerede? Şurada. Çalıştırırsak. Şurası 1.52 amper. Yukarıdan aşağı doğru. Yani burada ters çıkacak mı? Bakalım ne çıkıyor hemen. Neredeydik? Ha. 23 artı 39. 23 artı 39 değil. 23 artı 3. 26. 39.49 bölü 26 1.52 amper. Yani bizim buradan geçen akımımız 1.52 amper. Bunu da doğru yapmışız. Yukarıdan aşağıya doğru 1.52 amper geliyor. Thevenin devremiz de bu. Thevenin eşdeğer devresi bu. Birinci soru yani şununla alakalı tüm soruları çözmüş olduk.